Kemerim nerede kız? Geç kaldım ya. Ana! Bu çamaşır makinesine ne oluyor ki? Bana bir şey mi anlatmaya çalışıyor acaba?
Ay! Heh, buradasın ya. Ay 2 saniye arkamı dönüyorum. Hemen kayboluyorsun kardeşim ya.
Nihale bu ne kız?
Ay çamaşır makinesi epeydir bozuk Kubat'ım yani. Arkamı dönüyorum böyle titreye titreye evin içerisinde dolaşmaya başlıyor yani. Yakala dur.
Ha, yaşlanmış ha bu.
Ya aynen. Ay geçen gün bakkala gönderdim. Gidip geldi hatta ekmek aldı Kubat'ım.
Ya bu çamaşır makinalığından çıkmış. Yaşıyor artık. Buna bir isim koymak lazım ha.
Yok yok yenisini almak şart oldu. Ay bir gün evden kaçacak, arabanın altında kalacak diye korkuyorum Kubat'ım.
<laughs> Bak kerataya ya. Bana bak, bunun yenisini alalım da bunu doğal hayatına sal gitsin.
Ay sen çok yaşa mi Kubat'ım?
Ya bunların sıfırları kaça ki acaba? Hayır ben dükkandan bir tane getireyim koyayım da onlar bundan daha hızlı hareket ediyor. Tur atar evde.
Yani yenisi 600-650'den başlıyor.
Anam! Kız ne kadar pahalıymış ya. Ben yıkarım daha iyi ya. O paraya at alınır at.
Tamam be, ben daha geçici bir süre bununla idare ederim Kubat'ım.
He kurban olduğum bebişim, üzülme üzülme. Elimden geleni yaparım, yenisini alırım ben sana.
Gerçekten mi?
He hadi ben gideyim. Bak kerataya ya. Beni uğurlamaya gelmiş, şuna bak ya. Ben işe gidiyorum, işim var. Görüşürüz akşam. Gelme sen. Allah karıcığım bebeğim bak. Al şu parayı, git bunun sıfırını al. Bugün dükkanda çok güzel spot yaptık ha. Al.
Ay çok teşekkür ederim Kubat'ım yani çok sevindim.
Ya ne demek, ben bu evin reisi, temeli, direği değil miyim?
He.
Direk? Anam maç vardı ya. Ya bu erkekler bu maçtan ne anlıyor ki? Nedir şimdi bu? Bir sürü adam bir topun peşinden koşuyor.
Hakikaten Kubat'ım ne anlıyorsunuz hiç anlamıyorum.
Ne bileyim ben. Ha şöyle.
Ay kadın programı bu benim en sevdiğim program Kubat'ım.
Ya kızım maç izliyorum ya. Niye değiştiriyorsun kanalı?
Ay ben değiştirmedim ki Kubat'ım, sen kendin değiştirdin.
Ben niye değiştireyim ki? Ben niye kadın programı açıyorum? Bana ne oluyor ki ben? Kadın programı mı izliyorum ben ya?
İyi tamam ne kızıyorsun be? Aç işte maçını.
Açıyorum tabii. Ay bu ne be? Gene niye açtın ki bunu?
Ben açmadım ki Kubat'ım, sen açtın.
Ben mi açtım? Hiç haz etmiyorum ki ben futbolda. Ah bak en sevdiğim program.
Ay yine kadın programını açtın Kubat'ım. Ben de maçtan dolayı açmazsın diye düşünmüştüm. Şaka yaptın değil mi?
Ya kızım dalga mı geçiyorsun? İkide bir kanalı niye değiştiriyorsun? Maç izliyordum ya.
Ay ben değiştirmedim ki Kubat'ım. Sen değiştirdin kanalı. Ne bağırıyorsun?
Ya bana ne oluyor ki acaba? Bana böyle bir sıcak bastı, ateş bastı. Hakikaten kendimi iyi hissetmiyorum. Gideyim bir elime yüzüme su çarpayım, bir şey yapayım.
İyi değilsin Kubat'ım sen. Yani.